Merhaba arkadaşlar. Çorum Hakimiyet'teki haber başlıklarını okumak istiyorum sizlere. Derdimiz Gazze konferansı bugün. Fikret Yıldırım Yıldırım'a son veda. Milyonlarca çalışanı ilgilendiriyor. İzin süreleri değişiyor. Çorum'da yaratıcı drama sertifika programı başlıyor. on yedi yaşındaki gençten haber alınamıyor. Trafik cezalarına büyük zam geliyor. Ahlatçı da teklif verenler arasında. İstanbul'da yaşayan Çorumlular kahvaltıda buluştu. Çorum'da bu fabrika iflas etti. Yazar Ahmet Turgut Çorum'da Sumud Filosu söyleşisinde okullarıyla buluştu. Uyuşturucudan sekiz gözaltı. A V M deposunda yangın çıktı. Devrim gibi değişimin tarihi belli oldu. kırk kilograma ulaşan kabaklar görenleri şaşırtıyor. Fabrika deposunu kundaklayan zanlı jasattan kaçamadı. Çıkan yangında ev kullanılmaz hale geldi. Dilencinin üstünden servet çıktı. Devrilen otomobilde otomobildeki iki kişi yaralandı. Ee, Çorum'da yüz elli öğrenci bir araya gelerek kitap okudu. Çorum'da doksan altı öğrenciye on bin lira harçlık. Hitit Üniversitesi'nden bir haber. Ee, eczacılardan yeşil önlük protestosu. Size Çorum Hakimiyet'teki haber başlıklarını okudum. Detaylarını da oradan takip edebilirsiniz. Bay bay.